Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yüzyıl, yarım ve çeyrek hesaplamalarını konuşmak istiyorum. Soru gelme ihtimali yok. Bunu baştan söyleyeyim. Ancak bu konuda zorlanan arkadaşlar birazcık moral motivasyon açısından testlerde geliyor çünkü bu sorular. Yapmayınca biraz moralleri bozuluyor. Ben de ihtiyaç duyanlar için böyle bir videoyu çekmek istedim. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Yüzyıl, yarım ve çeyrek. Nereden başlayalım? Yüzyıldan başlayalım. Şimdi arkadaşlar yüzyılda kesinlikle milattan önce mi demiş, milattan sonra mı demiş, asla beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Ben sadece rakamla ilgileniyor olacağım. O halde ilk notumuzu yazalım. Milattan sonra ve milattan önce fark etmez. Tamam. Bir diğer bilmemiz gereken şey 0-99 arası bizim için birinci yüzyıldır. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Zaten çok da ezberlenmesi zor bir kısmı yok. Asıl bilmemiz gereken şey bu noktada başlıyor. Şimdi yıllar 3 rakamlıysa ilk rakamına 1 ekle. Örnek ver hocam. 375, 3 artı 1, 4. yüzyıl. 675, 6 artı 1, 7. yüzyıl. Tamam mıdır? Peki yıllar 4 rakamlıysa <clears throat> ilk 2 rakamına 1 ekle. 1453 dedim. 14 artı 1, 15. yüzyıl. Ya da 2023 dedim. 20 artı 1, 21. yüzyıl. Bu kadar basit. Tamam mı? Yüzyıl sadece bu. Tekrar ediyorum. Milattan önce, milattan sonra hiç fark etmez. Bizim için önemli olan rakamlar olacaktır. Şimdi çeyrek arkadaşlar. Ay pardon, yarım yani. Önce yarımı konuşalım, sonra çeyreği konuşuruz. Şimdi yarımda şöyle bir doğru çizeceğim ben. <clears throat> Milat sıfır başlangıçlıdır biliyorsunuz. Sıfırdan sonrası milattan sonra, sıfırdan öncesi milattan önce. Yani şuraya lütfen dikkat edelim. Peki ben nerede yaşıyorum Cinali olarak? Milattan sonra da yaşıyorum değil mi? O halde milattan önce insanlık başladı, başladı, başladı ve bana kadar geldi. Odak noktam Cinali, tamam mı? Ve sıfırı dikkate alıyorum.
Milattan sonradan başlayalım. Şimdi yarım dediğin şey elmayı ikiye bölmek değil midir? Ama ben burada 100 yılı ikiye bölüyorum. Benim yüzyılım hangi aralıktaydı? 0-99 aralığındaydı. Bunu ikiye böleceğim. Böldüm 2'ye. 0, 49, 50, 99. Şimdi Cinali'ye göre hesaplayacağız, tamam mı? Ben burada yaşadığıma göre burası mı bana yakın, burası mı bana yakın? Burası bana daha çok yakın. İkinci yarım bana en yakın, birinci yarım bana en uzak. Unutma, 2 bana en yakın, 1 bana en uzak. O halde burası bana daha yakın olduğu için sen ikinci yarısın, sen birinci yarısın. Tamam mıyız? Odak noktası Cinali ve 0. Milattan önceye bakıyorum arkadaşlar. Şimdi insanlık 600'den başladı ve ufak ufak 3, 2, 1, 0, tekrar 0, 1, 2, 3 diye büyüyor değil mi? Unutmayalım. O halde 0 odak noktam. 0'dan başladım. 0, 49, 50, 99. Peki bana en uzak 99, 50 aralığı mı? Yoksa 49, 0 aralığı mı? En uzak 99, 50 aralığı. O zaman bu birinci yarı en uzak, ikinci yarı bana en yakın. Yani tam tersi kabul ediyorsunuz. Tamam mıdır? Bunu bir de yazıya dökelim. Milattan sonra 0, 49, 50, 99, birinci yarı, ikinci yarı. Milattan önce derse yine yazdım 0, 49, 50, 99 ama burası bana en yakın olduğu için ikinci yarı oldu. Burası en uzak olduğu için birinci yarı oldu. Tamamdır sanırım. Şimdi çeyrek konuşacağız. Şöyle bir düzelteyim kağıdı. Tekrardan çiziyorum. Böyle biraz uzun çizmem lazım. Çok da şeyden çıkmadan kameradan. Şurası 0 değil mi milat? Burası Cinali olarak benim yaşadığım yer. Yine şöyle yapayım. Benim yaşadığım yer. Burası milattan önce, milattan sonra. Yine çeyreği ne üzerine hesaplayacağız? 0,99 yani birinci yüzyıl üzerinden <clears throat> hesaplıyor olacağız. Çeyrek dediğin şeyi 4'e bölmektir değil mi bu defa? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. Şimdi önce milattan sonrayı konuşalım. Sıfırdan başladım. Bu arada insanlık tarihi tekrar söylüyorum. Nereye doğru gelecek? Bana doğru ilerleyecek. <clears throat> Sıfırdan başladım. Milattan sonraya gitmem için sayısal olarak, rakamsal olarak benim büyümem gerekiyor arkadaşlar. O halde sıfırdan başladım. 0, 24, 25, 49, 50, 74, 75, 99. Bu arada bu sayıları ve rakamları maalesef ki ezberlemeniz gerekecek arkadaşlar. Peki Cinali'ye göre tekrar düşündüm. 75, 99 mu bana en yakın? 0, 24 mu bana en yakın? Burası değil mi? O halde sen dördüncü çeyreksin. Dördüncü çeyrek bana en yakın, birinci çeyrek bana en uzak. 4 yakın, 1 uzak. O halde üçüncü çeyrek, ikinci çeyrek ve birinci çeyrek.
Şimdi milattan sonraya bakalım. Aman özür dilerim. Milattan önceye bakalım. Şimdi insanlık burada başladı. 3, 2, 1, 0 diye 0'ı bulmamız gerekiyor. O halde 0 buradan başlayacak. Yani 0, 24, 25, 49, 50, 74, 75, 99 değil mi? 99'dan başladı. 0'ı buldu. Şimdi o zaman bana en yakın olan şurası mı, şurası mı? 0, 24 daha yakın değil mi? O zaman 4. çeyrek bana en yakın olduğuna göre sen 4. çeyreksin. Sen 3. çeyreksin. Sen 2 ve sen 1. çeyreksin. Tamam mıdır? Şimdi bunu tabloya tekrardan dökelim. Milattan sonra 0, 24, 25, 49, 50, 74. Şöyle yapayım. 75, 99. Milattan sonra olduğu için sen bana en uzaksın. 1, 2, 3 ve 4. çeyrek. Bana en yakın 4. çeyrek olacak milattan sonra diyorsa eğer. Ama milattan önce diye bana rakam verdi. Yine bunu yazalım. 0, 24, 25, 49, 50, 74, 75, 99. Peki 0 bana daha yakındı değil mi? O halde sen 4. çeyreksin, sen 3'sün, sen 2'sin, sen 1'sin. Peki bunu örnek üzerinden de görelim mi? Yani yüzyıl ve yarım ve çeyreği nasıl buluyoruz? Örnekte bir bakalım. Şuraya örneğimizi yazalım. Milattan sonra ne olsun? Fatih Sultan Mehmet'in 1453 İstanbul'un fethi olsun. 4 rakamlı olduğuna göre ilk iki rakamı artı 1 ekledim. Bak bununla hiç ilgilenmedim ilk etapta değil mi? O halde sen 15. yüzyılsın. Yarım ve çeyrekte şu son iki rakama bakıyoruz, tamam mı? 53 olduğuna göre önce yarım hesaplayalım. Yarım neydi milattan sonra? 0, 49, 50, 99'du. Burası birinci yarıydı, burası ikinci yarıydı değil mi? Milattan sonra için söylüyorum. O halde 53 şu aralıkta olduğuna göre sen ikinci yarısın. Peki 0, 24, 25, 49, 50, 74, 75, 99 diye bir de çeyreklerimiz vardı. 53 hangi aralıkta çeyrek olarak peki? 50-74 aralığında değil mi? O halde sen 3. çeyreksin. Tamam mıyız? Peki şimdi milattan önceden de hesaplayalım. Hatta aynısını milattan önce olarak hesaplayalım mı? Milattan önce 1453 dedi. Varsayalım ki. Yine burası kaçıncı yüzyıl olacak fark etmiyordu. 15. yüzyıl oldu. Peki 53 aralığı milattan önce de neredeydi? Şöyle tabloda görelim. Bakıyorum 53'e 50-99 arasında yarım olarak. O halde sen birinci yarım oldun değil mi?
Birinci yarım. Peki 53 çeyrek olarak hangi aralıkta? Şöyle tekrar bakıyorum. Neredeymiş bakalım? 50-74 aralığındaymış değil mi 53? O zaman sen kaçıncı çeyrek oldun? İkinci çeyrek oldun. Şöyle tekrardan ikinci çeyrek. Tamam mıdır? Şimdi başlık olarak yakınlık ve uzaklık kısmına geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir başlık atalım. Oy, yoruldum. Yakınlık ve uzaklık da soru olarak geliyor arkadaşlar. İşte bana en yakın, bana en uzak kısmını konuşuyor olacağız. Şurası yine milat, milattan sonra, milattan önce. Şimdi milattan sonra da bilmeniz gereken özellik. Tarihsel değer büyüdükçe günümüze yaklaşır. Yani sayılar büyüdükçe günümüze yaklaşıyor olacak arkadaşlar. Sıfırdan milattan sonraya geliyorum. 1, 2, 3, 4. Geldim, geldim, geldim. 2023 dedim. O halde sayı değerleri büyüdükçe günümüze yaklaşıyor olacak arkadaşlar. Yazdım. Sayılar büyüdükçe günümüze yaklaşır. Peki milattan önceye bakalım. Sıfırı bulmam için ben hani burada yaşıyordum ya insanlık olarak. Şöyle ilerliyordum ya ben yine. O halde milattan önce 600 binden başladım. 5, 4, 3, 2, 1, 0 dedim. O halde sayılar ne olacak? 0, 1, 2, 3 falan filan diye böyle. 3, 2, 1, 0. O halde sayılar küçüldükçe günümüze yaklaşır. Tamam mıdır arkadaşlar? O halde şöyle diyebilir miyiz? Milattan önce 375, milattan önce 374. Hangisi daha yakın? Milattan önce 374 daha yakın olacak. Ya da milattan sonra 375, milattan sonra 374, 375 daha yakın olacak arkadaşlar. Bir de toplama çıkarmamız var. Burada arkadaşlar milattan sonra, milattan sonra ya da milattan önce, milattan önce aynı olanlar çıkarılır. Milattan önce, milattan sonra, milattan sonra, milattan önce. Farklı olanlar da toplanır arkadaşlar. Yani örneğin milattan sonra 375, milattan sonra 682. Ne yapacağım ben bunları çıkaracağım. Ya da milattan önce 375, milattan sonra 682. O zaman ne yapacağım? Toplama işlemi yapacağım. Evet.
Tamam mıdır arkadaşlar? Eğer takıldığınız, anlamadığınız ya da sormak istediğiniz ekstra bir şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.